Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli öğrencilerimiz, ikinci kitabın on birinci ünitesinin ikinci dersini yapıyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Huna kelimatü ders. Dersimizin kelimelerini okumuştuk, tekrar etmiştik. Şimdi bunların anlamlarını verelim arkadaşlar hazırsanız. Ya Allah. Gurfetun gurafun. Oda, odalar. Gurfetun guraf. Oda, odalar. Gurfe cemuha gurafun. Tehcizu, haceze, yahcizu. Bunun mazisi haceze, muzarisi yahcizu. Taban hiye tehcizu. Rezervasyon yaptırmak, odayı ayırtmak. Mahcuz, ayırt edilmiş, haczedilmiş. Değil mi? Önceden ayarlanmış yani. Cenah, ecniha. Cenah, ecniha. Cenah bu da suit oda. Cenah aynı zamanda kanat demek. Suit oda. Suit demişiz. Suit. Suit oda büyük oda. Birkaç odadan oluşan böyle büyük otel odası artık. Öcuratun ücret, teşmelu şemele yeşmelu kapsamak ya da tehtevi ala ile de kullanılabilir. Şunları ihtiva ediyor, şunları kapsıyor şeklinde. Daribe vergi, daribe daraip şeklinde oluyor arkadaşlar. İkincisi nedir? Şâgir. Heh, şuradan devam ediyoruz. Şâgir boş demek. Gurfetun şâgira, boş oda. Boş, kullanılmayan yani kimsenin şey yapmadığı. Tutillu alel bahar, denize bakar. Değil mi? Denize yok tabi burada. Tutillu alel bahr, denize nazır, denize bakar anlamında. Hadimun hizmetçi. Mesbah, sebaha yüzdü. Yesbah yüzüyor. Mesbah yüzme yeri, yüzme mekanı gibi. Fahme bu da görkemli, haşmetli, lüks. Yani bu büyüklük değil de daha böyle gösterişli lüks anlamında fahme. Taklidiyün taklitten geliyor aklımıza, geleneksel anlamında. Hidmetün o da hizmet. Evet. Diğer kelimelerimizden devam edersek alem, alem ya dünya demek. Alem, siyahi. Şuradaki kelimelerimizden devam ediyoruz. Alem, e, siyahiyün turistik mekan değil mi? Siyaha, turizm. Saih, turist, süyyah, turistler. Saihune ya da. Ahmilu, ben taşıyorum. Ene ahmilu. Hamele, Yahmilu, ene ahmilu şeklinde arkadaşlar. İcaze, bu da izin, tatil. Ecaze, yücizu, icaze. Zair, zuvvar, bu da ziyaretçi. Zuvvar, ziyaretçiler ya da zairune diye cemi müzekker salim olarak da kullanılabilir. Kelimelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Burada tabiratü ders var. Dersimizin tabirlerinin anlamlarına da bakalım arkadaşlar. Muvazzaful istikbal nedir? O karşılama görevlisi, resepsiyon görevlisi, resepsiyonist mi diyoruz? Sonu itici neyse resepsiyondaki görevli, orada otelin girişinde bekleyen. Mevkifu seyyarat, araba durağı, arabaların durağı. Nadir Riyadi spor kulübü. Tescil-i duhul, giriş için kayıt, giriş kaydı, giriş tescili onayı. Tescilül huruç, çıkış e, kaydı. Meli'etun bi, e, bu da meli'e dolu, bi ile, şunun ile dolu şeklinde arkadaşlar. Tabiratımız da bu şekilde. Unzur ile surateyni ve ecib, iki tane resme bak ve cevap ver. Mel fark beyne surateyni, iki resim arasındaki fark nedir? Taban fi suratil ula, birinci resimde nera fundukan kadimen, eski bir otel görüyoruz. Nera fundukan tarihiyen, tarihi bir otel görüyoruz. Fil fir surati thaniye, ikinci resimde nera fundukan cediden, yeni bir otel. Fundukan hadisen, modern bir otel görüyoruz. Eyye fundukun tufaddil, hangisini? Mesela ana ufaddilu fundukan kadimen, fundukan tarihiyen. Kadimen demeyelim de fundukan tarihiyen, tarihi olan oteli tercih ederim mesela. Ana ufaddilu lenneni uhibbu hâzâ, yani e, böyle cevap verebiliriz. E, huna muvazzaful istikbal, ehlen ve sehlen. Evet arkadaşlar, burada ne yapıyoruz? Burada e, metnimizi okumuştuk. Şimdi bunun anlamını verelim. Burada muvazzaful istikbal, Halid ve Rim var. Bunlar ne yapıyorlarmış bakalım. Naam. Muvazzaful istikbal, resepsiyondaki görevli ne diyor? Ehlen ve sehlen, hoş geldiniz. Ee, keyfe usaidukum, size nasıl yardım edebilirim diyor, değil mi? Size nasıl yardım edebilirim? Ne diyor? Ee, keyfe usaidukum, size nasıl yardım edebilirim? Halid, uridu gurfeten kebireten, büyük bir oda istiyorum. Uridu gurfeten ve leha, o odanın olsun şurfetun, balkonu, tutillu ala, tutillu ala el bahri, denize bakan, denizi gören, denize uzanan bir balkonu olsun.
Leha derken onun var. Neyin var? Gurfe. Bu ha gurfeye gidiyor arkadaş. O odanın vardır. Şurfetun tutillu alel bahr. Denize bakan bir balkon. O zaman ne diyeceğiz? Denize bakan balkonu olan büyük bir oda istiyorum. Muvazzafıl istikbal ne diyor? Asifun. Üzgünüm. I am sorry. Kullul gurafi mahcuze. Odaların hepsi rezerve edilmiş, ayırt, ayırtılmış. Ma tutulmuş ya da. Ma ra'yuke en tehcize cenahan. Bir tane suit oda tutmadaki görüşün nedir? Ma ra'yuke, düşüncen nedir? Ne düşünüyorsun? En tehcize, haciz etmek, rezerve etmek, tutmak ya da cenahan, suit oda. Daha büyük, üç odadan oluşan bir oda yani. Halid kem ucratul cenahi fil leyle. E, suit odanın gecedeki ücreti nedir? Bir gecelik ücreti nedir? Muvazzafıl istikbal selasumiyetin ve hamsune dolar. üç yüz elli dolar. üç yüz elli dolarmış. Haza kesir. Bu çok. Helel ucratu Rim oradan söze karışıyor oradaki kadın. Helel ucratu teşmelu daribete vel fatura. Bu ücret teşmelu kapsıyor mu? Daribete vergiyi vel fatura ve e, şey fatura değil arkadaşlar, bu kahvaltı. Vergi ve kahvaltıyı da kapsıyor mu? Vergi ve kahvaltı da buna dahil mi? Diyor. Muvazzafıl istikbal, naam bittekid. Tabii ki. Tabii ki de buna dahil diyor. Rim ne diyor? El ücretu münasibetun cidden. Ücret gerçekten uygundur. Da'na e, müsaade et. Da bırak demek. Da'na bizi bırak. Ne'huzul cenaha. E, suit odayı alalım ya Halid. Ey Halid, müsaade et bize. Suit odayı alalım ey Halid. Tamam. Da'na. Da müsaade et demek. Da'ni ekulu leke şeyin. Bana müsaade et sana bir şey söyleyeyim gibi. Da'na bizi bırak. Ya da da'ni de diyebilirsin. Bu veda'a. Yeda'u da'a. Bırak anlamında. Halid hasenun tamam güzel hoş. Kema turidine. Senin istediğin gibi yarim. Ey Rim senin istediğin gibi olsun. Hadi. Kadınlar ne isterse o olur arkadaşlar, değil mi? Evet. Burası bu şekilde arkadaşlar. Belli yerlerini vurgularsak arkadaşlar mesela muvazzaful istikbal ne demiştik? Ee, resepsiyon görevlisi. Keyfe usaidukum, size nasıl yardımcı olurum? Satıcılar, Genelde ticaret mahallelerinde görevli olanlar müşterilere böyle der. Uridu gurfeten kebira. Gurfe kebira. Leha şurfetun. Onun balkonu var. Tutillu ala. Tutillu alel bahri. Denize bakan. Asifun kullul gurafi mahcuze. Üzgünüm, odaların hepsi tutulmuştur. Mahcuze haczedilmiş. Tutulmuş anlamında. Ma ra'yuke en tahcize cenahan. Suit oda tutmadaki görüşün nedir? Naam. Ma ra'yuke. Ha, bu tekrar da arkadaşlar, hızlı gidiyorduk. Unuttuk pardon. Ucratul cenahi, suit odanın ücreti. Filleyle bir gecede demek. Selasümiye ve hamsune dolar. Ucratu teşmelu kapsıyor demek. Daribe, daraib, vergi. Fatura. Fatur kahvaltı. Taamel fatur, taamel gada, taamel aşa. Muvazzaful istikbal. Naam, bittekid kesinlikle. Da'na bize müsaade et. Bizi bırak. Ne'huzul cenaha. Suit odayı tutalım diyor. Kema turidine yarim diyor. Senin istediğin gibi. Burada sorularımız var arkadaşlar. Ecib anil esiletil atiye. Buradaki sorulara cevap verelim arkadaşlar. Maza istecera Halid. Halid ne kiraladı? İstecera Halidun cenahan. Halid ne yaptı? Suit oda kiraladı. Taban huve evvelen talebe غرفة كبيرة. هو كان يريد غرفة كبيرة، ولكن كانت الغرف كانت كل الغرف محجوزة، لذلك هو ضروريا استأجر جناحا ودفع ثلاثمائة وخمسين دولارا طبعا. والريم طلبت طبعا أن تأخذ جناح، لذلك هو استأجر جناحا. كم أجرة الجناح في الليلة؟ Bir gecede suit odanın fiyatı nedir? أجرة الجناح في الليلة ثلاثمائة وخمسين دولارا. نعم. ثلاثمائة وخمسين دولارا üç yüz elli dolardır. Limaza kalet Rim. Rim niçin şöyle dedi? El ucratu münasibetun cidden. Ücret gerçekten uygundur. Ee, dedi. Niçin ücret gerçekten uygun dedi? Lennel ücrete münasibetun cidden. Ee, biz yanlış söyledik bunu. Li'ennel ucrate ne diyeceğiz arkadaşlar? Teşmelu daribete vel fatura. Çünkü ücret vergiyi ve kahvaltıyı da içine aldığı için değil mi? لِأَنَّ الْاُجْرَةَ تَشْمَلُ الضَّرِيبَةَ وَالْفَطُورَ. Vergi ve kahvaltıyı da kapsadığı için uygun demiş. Tehaddes an fundukin tuhibbuhu.
Ee, sevdiğin bir otelden bahset. Mesela ene ufaddilu funduk hamsete nucum. Beş yıldızlı oteli tercih ederim. Ve ufaddilu fundukan yutillu alel bahar. Denize bakan oteli tercih ederim. Ufaddilu fundukan yekunu fil cebel. Ufaddilu fundukan rahisan. Ucuz oteli tercih ederim. Ufaddilu fundukan galiyen cidden. Ufaddilu fundukan tarihiyen, tarihi bir otel. Ufaddilu fundukan hadisen, modern bir oteli. Hakeza fundukan kariben, fundukan ba'iden, fundukan murihan. Funduk mata'imuhu yukaddimu et'imete lezize. Hakeza. Bunu çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. İşterik ma'a zemilike fi hivarin vesta'in bil cümelil atiye. Arkadaşınla birlikte diyor diyaloğa katıl aşağıdaki cümleleri kullanaraktan. Vesta'in yardım al bil cümelil atiye aşağıdaki cümleleri. Yani buradaki cümleleri kullanaraktan arkadaşınla bir diyalog yap diyor. Bakalım ne diyormuş. Ehlen ve sehlen, hoş geldiniz. Keyfe usaiduk. Size nasıl yardım edebilirim? Keyfe usaiduke, sana nasıl yardım edebilirim? Uridu gurfeten tutillu alel bahr, denize bakan bir oda istiyorum. Ma ra'yuke en tahcize cenahan, suite oda tutmadaki görüşün nedir? Kem ucratil cenahi fil leyle, bir gecede suite odanın fiyatı kaçtır? Asif, üzgünüm. La tucedu gurfetun şagira, boş oda bulunmuyor. Hâzâ kesirun cidden, bu gerçekten çok. Bunu karşılıklı konuşarak bu ibareleri de kullanan e, diyor arkadaşlar. El funduk sil ma ye'ti bis suratil münasibe. Buradaki ibareleri uygun resimlerle eşleştir diyor arkadaşlar. Da'ni usaiduke, bana müsaade et, sana yardım edeyim. Buradaki yaşlıya diyor değil mi arkadaşlar? Burası olabilir. Muvazzaful istikbal, bu da resepsiyonist. Cenah huna cenah. E, gurfetun o da hadimun hizmetçi. Hadimun da bu oluyormuş arkadaşlar. Huve hadimun. Mesbah burada arkadaşlar yüzme havuzu. Mesbahun. E, mevkifu seyyarat huna otopark. Arabaların durma yeri. En-nadir riyadi. Spor e, kulübü orası da burası olması lazım. En-nadir riyadiyu. Evet. Bunlar bu şekildeydi arkadaşlar. Kontrol ettiniz. Da'ni etfa'l bitaka.
Da'ni etfa bil bitaka. Bırak beni, müsaade et bana, kart ile ödeyeyim. Üktüb kema fin nemuzeç. Örnekteki gibi yaz. Da'ni ibaresini kullan. Da bırak, ni beni bırak. Da'na bizi bırak gibi. Da'hu onu bırak. Ha, bana müsaade et, kart ile ödeyeyim şeklinde. Siz de cümleler yazdınız değil mi arkadaşlar? Şimdi onları bakalım, kontrol edelim, doğru mudur? Tabii ki sizler farklı cümleler yazmış olabilirsiniz. Burada kısa kısa biz örnekler verelim. Siz geliştirebilirsiniz. Da'ni bana müsaade et. Ekulu leke şeyen. Sana bir şey diyeyim. Da'ni ekulu leke şeyen. Da'ni usaiduke. Bana müsaade et, sana yardım edeyim. Da'ni, da'ni ahmilu hakibetek. Senin çantanı taşıyayım. Da'ni ahfazul kelimat. Beni bırak, kelimeleri ezberleyeyim. Da'ni edrusul lugatel arabiye. Bırak beni e, ders çalışayım. Da'ni e, yani ef'al kulle şey. Burada her şeyi söyleyebiliriz arkadaşlar. Bana müsaade et anlamında gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. Evet. Bu dersimizi de burada tamamladık. İntihâ ders. Narakum fid dersil kadim. Ma'as selame.